The black rose shall bloom once more.
Black Rose shall bloom once more. Ne Singed var ya. Of.
Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak.
Where next?
Bir takas alsak.
Looks can be deceiving.
Okey galiba. Atacağını Güzel. Mikrofonu kapalı galiba Ati'nin.
There's no escape.
Evet, YouTube'daki arkadaşlar, canlarım ciğerlerim, Discord kanalında çekiliş, toplantı vesaire bütün yeni haberler orada dönüyor. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Kral at şu E'yi sen de artık.
What a treat. It's all smoke and mirrors.
Güzel. First strike'ını alıyoruz en kötü ya.
Koray Blue'da görüyoruz adamı. Hı, Discord'dan mı düştüm ya?
Tamam tamam.
Patience, summoner.
Dur. Benim mikrofonum açık değilmiş ya Ati.
Ee, geleyim ben de. Ben de geleyim Scuttle'a. Botta dive yok gibi. Zor dive. Helal. Çok güzel keserseniz. Oo, on numara oldu bak bu.
I
Süper oldu.
Taş atmadan.
Double Scuttle alalım. Güzel güzel.
Girmesine izin veriyorum.
direction.
Golem'e döneyim mi geleyim mi sana?
Dön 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 dön. Adam double scuttle aldın.
Dönüp base atayım. Onun bot şeyleri çıkacak herhalde, campleri. Aşağı ward attı galiba Koray o.
Evet evet.
Şuraya bir yere ward attı. Botun dikkat etmesi lazım şu an. Bir tek bot campleri duruyor.
Certainly.
Bir yazmak lazım herhalde ya. Birisi bot yazayım. Belki dinlerler. Hatta yardım istiyorsun öyle mi? Hmm. Kanka o bana tempo kaybettirir ama. Aa, Lee Sin burada.
Yola.
Buna ben bayağı vurdum. Ama Q yersem ölürüm. Koray onu kesersin belki ha. Çok güzel, no flash. Tamam, flash'ımı atayım mı?
Nasıl yok ya bu?
Çok güzelsin lan.
Gel mi dittirelim, gel gel.
Okey. T P'si var ama değil mi? Var.
Evet evet.
E ayarlayacağım sana minyonları. Tamam. Şuna bir tane daha vurayım.
Eyvallah kral, iyisin.
Şunu da pushlayayım. Ha, şunu da alayım gideyim bari.
Victor'un Lee'sinin sıçrası yok.
Güzel güzel. Mid diff oldu ya bu. Bizim mid lane her yerde valla.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok büyük wave feda ettim hatta, normalde yapmam. <laughs> Doğu diye.
İyi ama C S'in ya bayağı.
Evet evet. Ondan değil ya. Normalde yapmazdım da. Doğu diye yaptım. Verimli oldu yani.
Güzel güzel.
Arada yapmak lazımmış.
Lee Sin aynen öyle. Bitti Lee Sin'in oyunu ya. C S'te de çok girdi.
Victor'un flash'ı yok. Setuplarım ben şimdi Pink Ward'unu da.
Onu direkt keseriz ha. E'nin değdiği anda öldü o adam.
Evet evet.
W E'yi yapıştırdığım gibi ölür.
altı olacağım. Tabii E'ye gerek bile kalmadı.
Bizim bot lane de iyi gibi. Bot push'u gitti ama base atarlar herhalde. Dümdüz yürüyeyim mi? Golem, golemimi alırsam Gromp da çıkıyor.
Al al farm yap ondan sonra ya.
Aa, adam ejder aldı lan. Bot lane'e beraber.
Garip bir jungler.
Bot lane tempoları yok. Scuttle'da kıstırabiliriz Koray onu. Bot lane'leri base atmak zorunda çünkü itemleri yok. Keseriz burada denerse bunu. O zaman şöyle yapalım. Adamı red'inde keselim çıktığında. Bence. Önce mid push lazım değil mi?
Yo alırım ya. Aa gel gel gel.
Ben gidiyorum bunun red'ine.
Gel gel.
Geliyorum. E'm yok. Geliyorum.
Patience, summoner.
Bırakayım mı?
Al al.
Bıraktım. Koray red'e yetişmeye çalışayım mı? Mid'imi pushlayayım.
Red'e git, geliyorum. Ne kadar hızlı gelirim bilmiyorum ama.
Almış olabilir. Almamış daha. Direkt çarpışalım diyorum burada ya. Başlıyorum ben bunu. Aa, burada adam.
Olabildiğince hızlı ittirip geliyorum. Yoldayım. Bot lane geliyor. Ben de geldim ya.
Bir Q daha atacak, blokluyorum.
Geldim.
Hmm. Ben öldüm. My bad.
Okey bence bu arada.
Bekleyebilirdim. Ya okey okey olmasına da şey red'i alsam daha farklı olurdu belki.
Oha, bot lane tower almış oğlum.
Yok. Evet evet. Tavır aldılar. Güzel gidiyor şu an.
Dakika yedi lan.
Bizim bot lane harbiden tavırı nasıl aldı öyle ya?
Hiçbir fikrim yok abi. Ne falan olsa gerek.
Allah Allah. Dakika sekizde tavır aldılar.
İlk defa gördüm valla bu plate olaylarından sonra.
E, Rift'i alıp bitiriyoruz o zaman oyunu ya. Karşı buraya da aslında uçmak lazım da. Ben red...
Looks can be deceiving.
Aha burada adam Koray.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yoldayım.
Abi redimi çal.
Aa herife bak ne yaptı lan bana? İki yok.
Lan golem var mı?
İyisin iyisin. Bu Risin kudurmuş birazcık. E ben şimdi senin o Blue'nu almayacak mıyım?
<laughs>
Eşşoğlu eşek. Prime mid'i push'la gel, Blue'sunu bir potla daha keselim. Kudursun iyice çocuk. Bu Yorick'in Rift'e girmiş olma ihtimali var mı acaba? Ona bakayım ben bir. Yorick'ler yapıyor bazen öyle şeyler. Okay. Blue'suna çöküyorum ben bunun. İki yok.
Yoldayım.
Tricky.
Ort temizliğe temizliğe gidiyorum.
Hatta Blue'yu sen al ya. Gel de kafanı kopartayım senin de. Orada at. Salayım mı ne yapayım? Eşek. Al al bunu sen al. Resetlenecek ama dikkat et. Okey güzel.
Good shit.
Classic Mister
Ben bütün ormanını alayım sonra Rift'e bakarım.
Bottan bir tower daha almışız oğlum. Şaka mı ya?
Hı. Senna çok O P bence ya. Ben Senna pick'ini bayağı seviyorum. O Koray bir dive mi attık ya ona acaba?
Yani tanklarsan
Rift'i saldım ya. Dive atalım ya.
ki burada trollüyorlar ya.
Hmm. Bizimkiler de geliyor mu? Gelmiştir onun. En son golemin orada atmıştı. Şuradayım bakayım, ben dive'da bekliyorum biraz. Atalım. Bot lane, top lane gözüküyor zaten. Alıyorum direkt ben bunu. Evler çıkacak.
Ya. Biliyordum ya.
Hmm.
<laughs> Salak herif ya.
Lee Sin kudurup aslında Ejder'e girebilir biliyor musun? Ben koşayım bir Ejder'e. Direkt öldüğü gibi çıkmış başlamış olabilir. Aa vallahi yapıyor. Smite'ım yok. Buranın adam ultiyi tutturamadık ya. Şey, az daha Adamı pitin dışına atmaya çalıştım, atamadım.
<laughs> Öyle mi tutturamadın? <laughs>
Watch closely.
E'yi Drake'e attım. Bitiyordu çünkü. R'ye atayım dedim, adam kaçtı. F F. Ha, daha erkenmiş.
O kadar ezdik ha.
Karşı red falan çıkıyor. Verirler herhalde ya. Çok oynanacak bir yanı kalmadı. Bunları redde bir posta daha keseriz bu arada. Koray gelirsen şurada.
Looks can be deceiving.
Olur olur.
Ben bekliyorum burada.
Aha. Taşı yok. Tam tuttu.
What?
Haydi.
Biraz fazla abarttım. Ama okey, sıkıntı yok. Hızlı reset diyelim buna biz. Hızlı reset aldık.
Rampage. Tricky, aren't
Çok geride adamlar ya.
Fena kaç yük? elli, elli yedi yük olmuş on üç dakikada. Okey. Kraken mi alıyorlar la Zeri'ye? Trinity almıyorlar mı? Fantezi yapıyor herhalde bu.
İlk defa gördüm. Kesin fantezi.
Rift'i alayım da bitirelim.
Vay be, ne oyundu. İncil'e bugün oyun kazanıyoruz ya.
Aslında o Yori'yi kesmek lazım. Kuleyi alırken kesmem lazımdı onu. Kaçırdım mı? Kaçırdım.
Together.
Valla beni de keser mi bilmiyorum ya. on level'mış adam.
Hullbreaker'ı var. Çarpış bakayım ne olacak ya.
Çarpışayım bakayım da ben bunu
Geldi bizimkiler zaten.
M R botum var. Keser beni bu normal şartlarda sanırım. Ama trollüyor zaten.
Surprised to see me? No.
Hadi alalım bitirelim. Lee Sin yine manyaklık peşinde olabilir. Dümdüz koşup başlamış olma ihtimali var bunun. Lee Sin sende.
Patient summoner.
Ben Rift'i açayım bir de de bitirelim.
There.
Aa, dodge'layamadım ya. <laughs>
Only I can escape the void.
Güzel eğlendik ama. Düz teklerim gitti. F F verin.
Ben bu adamlardaki mental hastayım ya Koray. F F vermiyor abi kimse oyunlarda.
Evet. Büyük saygı duyuyorum ya.
Daralıyorum abi.
Looks can be deceiving.
Mecbur bir dive daha atacağız şimdi. Rakip dört skor almış. İkisi benden mi? Olabilir arkadaşlar. Yani ne olmuş?
De benden.
Ha.
Ne olmuş ya?
Hiçbir şey olmaz ondan ya. Aram mı oynuyoruz? Şey doğru, Aram'da ölünüyor değil mi? Şunu atayım da ne olur ne olmaz. Kıldık galiba ya biraz. Aa.
Yorick O P ya.
Bırakın lan peşimi. Yamyam herifler.
Helal takım. Bitsin artık bu çile.
Ne oldu? beş bin iki lose mu oldu? Kabul edilebilir.
Aynen.
Are you certain?
Ölmeden rahat etmeyeceğiz biz herhalde burada. En azından ben rahat etmeyeceğim gibi.
<laughs>
Evet. Çıldırıyorum. F F vermiyorlar ya. Kuduruyorum ya. üç K param varmış. Hop. Win orası win win. Singed da değilmiş.
<laughs>
It's all smoke and mirrors.
Neyse herkes ölmüş oldu ya.
Güzel shutdownları verdik. Zirinin skoru hak bir bir dokuz. Onu ben bir redini alayım, hak etmiyor herhalde.
Hadi ben çok kötü bir şey yaptım. Tamam yapmadım.
Rakip ormancıyı mı kestin?
<laughs>
Ölüyordun galiba.
Yapıyordum. Az kalsın yapıyordum.
<laughs> iki on üç adama da ölmezsin herhalde ya.
<laughs>
iki on iki pardon.
on iki idi lütfen.
Looks can be deceiving.
Oyunda kimsenin sesi de çıkmıyor. O beni bir ayar etti bak. Kimse de hiçbir şey de yazmıyor.
<laughs>
Hiçbir heyecan yok oyunda. Rakip takım kavga falan etmiyor. Birbirlerini reportlamıyorlar. Herkes ekmeğinin peşinde ya.
Tricky out.
Viktor hala wave'lere lazer atıyor bak.
Helal olsun ya. Saygı duyuyorum. O bin gold gelince tatlı geliyor bence. O hissi biliyorsun.
Hmm.
Class
Ben bir dürteyim de bir kendine gelsin.
Bekleyelim, siz de bitirelim o zaman.
Desteklemek isterseniz de kanala abone olup yorum yaparsanız benim için çok makbule geçer. Teşekkür ediyorum.
Hiç mı? Kurtarmayı denedim ama olmadı.